Evet, şu anda Petitenget Beach'e geldik. Burası parasız halk plajı denilebilen bir yer. Zaten Bali'de şöyle bir şey var arkadaşlar. Bütün sahiller halkın. Yani işletmeler var sahillerde. Hiçbiri şezlong atıp o sahili kapatamıyor. Yani Türkiye gibi değil. Bu da gerçekten Bali'nin güzel yanlarından biri. Coconut suyu içmeyelim mi? <laughs> Orada hem laptopumuzu açacağız. Biraz piyasayı değerlendireceğiz. Yani bir üç dört gündür uzak kaldım gerçekten. Bitcoin de galiba bir altmış altı bin dolar seviyesine kadar gelmiş. Bir açıp grafiklerini inceleyeceğim. Hem Amerikan borsalarına bir bakacağım, durum ne. Çünkü seçim yaklaşıyor Amerika'da. Amerika'daki seçim de bizim piyasalarımızı ve tüm global piyasaları derinden etkileyecek. O yüzden çok da uzak kalmamak gerekiyor. Şimdi ben nereye gidiyorum? Ben böyle hafif sandalyesi olan, denize yakın. Çünkü dört gündür denize girmedim. Ayaklarımı soktum ama tam anlamıyla girmedim. Bugün bir girmek istiyorum. Bir serinlemek istiyorum. Çok güzel değil mi? Müthiş. Müthiş. İşte bu. <laughs> I love you Bitcoin. Bir videoda şey yapacağız arkadaşlar. Bali'nin iyi yönleri, olumsuz yönleri. Hatta lütfen yorumlara yazın. Yurt dışında yaşamak istiyorsanız, yani Bali gibi uygun yerlerde oturum almak istiyorsanız onlarla ilgili de bilgi verebilirim. Ee, siz yorumlarınızla beraber aşağıya sorularınızı sorun. Onlarla ilgili mutlaka bir video yapacağım arkadaşlar. Bakın şu, az önce dediğim olay. Devasa bir otel görüyorsunuz. beş yıldızlı. Ama sahile tek bir şezlong bile atmıyorlar. İşte Bali böyle bir yer arkadaşlar. Bali'de şu bilgiyi de aktarayım arkadaşlar. Ee, on iki ay yaz mevsimi var. Yani burada kış yok. Ee, sadece muson yağmurları oluyor. Ee, ara ara yağmurlar bastırıyor ama dört gündür ben yağmura denk gelmedim.
Umarım da denk gelmem. Hmm, burası Ketadu. Tamam, buraya girmiştik. Burada e, bir arkadaşımla tanıştım ben burada. İlk gün e, otelime geldim. Otele geldim. Resepsiyonda oturdum. Lobide de o arkadaşımız e, işlemlerini gerçekleştiriyor. Sonra lobideki herhalde isminiz nedir deyince "My name is Batuhan" dedi. Aha dedim, Türk. Sonra lobideki işlemi bittikten sonra bana doğru yaklaştı. İşte selam verdi İngilizce olarak. Ben de selam dedim, Batuhan dedim. <laughs> Aa, Türk müsün dedi. Evet, o da yalnız seyahat ediyormuş. Ee, kendisi çok ünlü bir avukat. İşte Halk T V'de, Sözcü T V'de röportajları var. Şans eseri onunla iki gün çok güzel takıldık. Gerçekten eğer bu videoyu izlerse ona selam olsun. Gerçekten muazzam, müthiş bir insan. Çok kaliteli bir insan. Onu tanıdığım için çok mutlu oldum. Buradan da ona selamlar. Az önceki yer güzeldi. Orada bir hem oturayım, bir kokonat suyu içeyim. Aynen, oraya doğru bence gidip bir e, laptopumu açayım. Bence iyi olacak. Sonra devam ederiz. Sistemimizi kurduk. Kokonatımız burada. Piyasamızı açtık. Harika bir manzara. Gerçekten keyifler on numara. Şurada da arkadaş galiba sörf eğitimi alacak. Evet, şimdi plajdan çıktım. Yine Seminyak'tayız. Ee, bir kahve içeyim dedim. Bakın, herhangi bir sokakta böyle bir yapı sizi direkt karşılayabiliyor. Her yer tapınak dolu. Burada bayağı güzel görselli bir tapınakmış. Evet, Canggu sahiline geldim şu anda. Bayağı hareketli. Burada genelde gün batımı çok güzel görülüyor. Yani beraber gün batımını da izleriz. Şöyle sizlere de bir sahil turu attırayım dedim. Burası tamamen bir sörf bölgesi. Genelde e, bu bölgelerde sörf yapılıyor. Eğer sahilden dümdüz giderseniz Seminyak'a doğru çıkıyorsunuz. Burada da Instagram için fotoğraf çekiliyorlar. Şu bölgede de denize giren insanlar var. Canggu sahili gerçekten çok hareketli. Güzel, keyifli bir ortam. Burada da beach voley oynuyorlar.
Umarım ses geliyordur. Şurada da çok güzel e, oturma yerleri var. E, gün batımını izlemek için. Belki orada bir boşluk bulabilirsek, ki bence bulabileceğimizi sanmıyorum. Orada bir bira yaparız. Burada da ufak bir tapınak var tam sahilde. Gün batımına da çok az kaldı. Beraber gün batımını yaşayacağız. Ben uzun zamandır Seminyak'ta kalıyorum. Canggu'ya sadece e, bir arkadaşımla geldim. Gece hayatı için. Bir de öğlen ilk defa geliyorum bugün. Bayağı beğendim, bayağı keyifli bir yermiş. Burada da arkadaşlar e, surf yapan kişilerin e, videolarını, fotoğraflarını çekiyorlar. Daha sonra ticarete dönüştürmüşler. Bakın çoğu kişi de burada surf yapıyor. Bu bölgede arkadaşlar e, Canggu'nun e, gece hayatının en yoğun olduğu bölge. Gece hemen şu merdivenleri çıktıktan solda, solda Hotel Mexicola, sağda da Old Man adında e, Bali'nin en ünlü beach club'ları var. Orada beach club'lar gece bittiği zaman bu sahile geliyor herkes. Şuradan müzikle beraber bu sahilde arkadaşlar hınca hınç insan kaynıyor ve herkes burada çılgınca dans ediyor. Gece saat sabah sabaha karşı burada müzik tabii ki sonlanıyor. Eğlence Bali'de gerçekten sınırsız. Belki bir akşamını da burada çekeriz. Şöyle gün batımını da göstereyim. Şimdi de gün batımını artık karşılıyoruz beraber. Şöyle isterseniz güneşi batıralım.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You bitch, nah, just gotta flip the switch and
Tam güneşi batırırken <laughs> Deniz bize sürpriz yaptı. Bir anda işte dalga gelebiliyor. Güzel bir gündü, eğlenceli bir gündü. Bali maceraları devam edecek. Bakalım önümüzdeki günler bakalım bize neler gösterecek. Şimdilik Canggu'dan görüşmek üzere. Yolda giderken maymun kardeşlerimizi gördüm. Böyle bir selam vereyim dedim. <laughs> Ya çok tatlılar. <laughs> Büyüklü küçüklü. Aa, yavru maymunlar da var. Şuna bakar mısınız? Çok tatlı. <laughs> Evet arkadaşlar, otelimize giriş yaptık. Yeni otelimize geldik. Kubu Jimbar otelimizin ismi. Şöyle bir havuzu var. Gerçekten çok keyifli. Harika. Evet, şimdi birazdan odayı da gezeceğiz. Ee, odayı gezmeden baştan söyleyeyim. Ee, odanın günlük fiyatı dört yüz lira. Gerçekten, e, yani böylesine bir otel için gayet uygun. Buralarda odalar var. Şuradaki oda benim. Havuzu çok keyifli görünüyor. Birazdan havuza da gireriz. Ee, eşyalarımı yerleştirdim. Seminyak'tan buraya, e, yaklaşık bir kırk dakika mesafe kat ettim, e, buraya gelmek için. Şimdi odaya yerleştim. Hadi hep beraber odamıza gidelim ve oda turu yapalım beraber. Birinci kat, birinci katta olması çok iyi çünkü bazı ufak böcekler için katta olması daha iyi. Şu şekilde sebiller var. E, Aqua yazıyor. Bu Aqua, e, Bali'nin, nasıl söyleyeyim, Türkiye'deki Pınar gibi düşünülebilir. E, kaliteli bir su. Ancak bu su gerçekten Aqua firmasının mı bilmiyorum. O yüzden içmemek lazım. Çünkü, e, Bali'de arkadaşlar Bali Beli diye bir hastalık var. İçme suyundan, e, bulaşıyor. E, içme suyundan bulaşan bir hastalık ve yatak döşek yapıyor sizi. O yüzden, e, hani bu tür riskli şeylerden kaçınmak lazım Bali'de. Mekana gittiğinizde de içki içerken kesinlikle buz istememek gerekiyor. E, çünkü buzları da ben sanmıyorum ki, e, parayla aldıkları suyla buz yapacaklarını, kesinlikle musluktan koyuyorlardır. O yüzden içkilerimde olabildiğince dikkat ediyorum. E, bazen tabii ki dikkat etmediğim anlarda oluyor. Ama dikkat etmekte tabii ki fayda var. Hadi lafı uzatmayalım. Bu bilgileri zaten bol bol aktaracağım arkadaşlar. Ancak şöyle bir oda turu yapalım.
Evet, odamıza girdik. Tatlı, renkler gerçekten çok hoş. Ee, yatağımız King Boy. Burada televizyon ünitesi, aşağıda raflar var. Burada ayna ve ben. Burada kıyafet dolabı. Burada askılık. Çantamız burada. Mini bir buzdolabı var. Duş bölümü, tuvalet. Bu şekilde. Ee, oda gerçekten çok iyi. Fiyata göre çok iyi. Yoksa Bali'de çok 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 lüks odalar var ancak ben bir ay kalacağım için e, odayı daha böyle minimal tuttum.
Feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go.
Hadi şimdi Uluwatu turumuza başlayalım.
Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.